Merhabalar. Şimdi Emsan yonca tencere seti beş parça aldık. Birlikte açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. yüz kırk dokuz lira aldım. altı taksit. BİM'den aldım. Ay, çıkmadı. Birini açıyoruz. Bıçak. Açıyoruz. Bıçakla açalım. Açtın mı? Hmm. İyi, güzel. Bu şekilde. Bunu da açıyoruz. Maşallah çok sağlam kapattılar yani. Bunu da açıyoruz. Şöyle. Kapağı. Tencere. Onun hacmi, bunun bir buçuk litre sütlük on dört santim. Birisi de on altı santim, iki litrelik tencere. Birisi on sekiz santim. Bakalım nasıl? Böyle. Ha, evet, bu on altı. Ve şöyle koyalım. Üç parça. Gayet güzel. Beğendim. Böyle. Derin, güzel. Üç parça arkadaşlar. Bu on sekiz santim, on altı santim, bu on altı santim, bu on dört santim. Bu şekilde. İnşallah beğenirsiniz. Like yapmaya şey unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz inşallah. Tamam.